Baba, yine farklı şeyler getirmişsin.
Evet oğlum bak bu led böyle. Bunlar farklı farklı yanıyor. Güzel bir şey bunlar.
Peki baba, bu nasıl yanacak?
Oğlum bak bunun böyle adaptörü var. Fişi var. Bak şurada kumandası var. Takıyorsun. Prize taktın mı yanıyor. Buradan da renklerini değiştirebiliyorsun.
Baba, biz de deneyelim mi?
Oğlum burada şimdi denesek çok güzel görünmez ama akşam eve gittiğimizde deneriz. Renklerini de görürsün, olur mu?
O zaman akşam deneyelim.
Aynen, akşam deneyeceğiz inşallah. Çok güzel bir şey ya bu Selçuk.
O zaman bana da ver.
Bakacağız. Selçuk'um oğlum kumandası var böyle bak buradan açıp kapatabiliyorsun bak renk renk değişiyor. Bak görüyor musun? Hangi renge bak, oo bu da güzel bir renkmiş ya. Buna bastığında şöyle yaptığında bunu oğlum ne yapıyorlar? Mutfakta kullanabilirsin. Duvarına ne yaparsın? Süs yapabilirsin.
Baba, benim duvarıma da asar, ay odama da asar mıyız ya?
Oğlum parasını verirsen asarız ya.
Baba sen de her şeyde para istiyorsun ama olmaz böyle bak ya.
Parasız olmaz. <laughs> Bak böyle de kapatabilirsin.